Rahat oynayacağız. Kafa ezme oyunu. Umarım beğenmeyi ve like atmayı unutmazsınız. Görev tamamlayalım birazcık. Görev yapıyoruz şu anlık arkadaşlar. üç çeşit düşman yen. üç çeşit düşman yeneceğiz arkadaşlar. iki. Kafalarını ezmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Anlamadıysanız bakın, görev mesela tamamlandı. Video izleyerek bu kadar para kazanıyorsunuz. Ben video izleyeceğim çünkü çok fena para kazanıyorsunuz. Polisten kaç, üç puan kazan. Polisten kaç, üç puan kazan. bir puan. Of arkadaşlar, bayağı bir zormuş. Bizim motosikletimiz var ya. Polis yenmemiz lazım. Bir tanesini yenebiliyoruz. Dense. Bu yer gelse iyi olur. Arkadaşlar burada iyidir. Of. Polis kafamı ezdiği için ölüyorum. Yani kafa ezmeye çalışıyorsunuz sadece. Güzel bir oyun. Eğlenceli. İsteyen yükleyebilir. Bedavaya yüklenebiliyor zaten. İsteyen hileyi de indirebiliyor. Bunu ben hileyi indirmiştim, sildim. Biri gitti. Ah arkadaşlar. Biri gitti ama. Uf, nasıl bir şeydir arkadaşım ya. Arkadaşlar bu çok zor gibi. Hep motosikletli adamlar olursa aynen arkadaşlar, hep motosikletli adamlar. Şunu da öldürürsem tamamdır arkadaşlar. Görevimiz tamamlanıyor. altmış lirayı şuradan alalım arkadaşlar. Videomuzu izleyelim. İşte arkadaşlar böyle bu oyun isteyen yükleyebilir. Yazın ki e, D R G L Hard yazın çıkıyor.
Şu an arkadaşlar bir sürü para biriktiriyorum ki. Geber. Yine biz kazandık arkadaşlar. Veriyor. Bunu da biz kazandık arkadaşlar. Bunu da biz kazandık arkadaşlar. Bunu da biz kazandık. O tanka. Geber. Görevi başarıyoruz ve videomuzu izleyerek paralarımızı alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şarkı da güzel söyleyeyim. Şimdi şarkı söyleyeceğim. Benim narin narin yarim suya düştü yarim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Benim narin narin yarim suya düştü yarim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Benim narin narin yarim. Yeter arkadaşlar. Böyle işte. Hayır. Arkadaşlar yenildik ilk maçımızda. Diğer maçı yeniyoruz arkadaşlar. Robin Hood olarak bunu da yeniyoruz arkadaşlar. At arabasıyla bastı gidiyor. iki iki durum arkadaşlar. Çok kritik bir maç. beş olan kazanıyor. Pat. Arkadaşlar kıl payı galiba ben düştüm. Haydi. Oo, arkadaşlar çok ezili bir rakip galiba. Hoppala. Ve oraya bunu da yeniyoruz. Rakip çok gıcık biri. Orada geber de gör. İşte arkadaşlar gebertiyoruz ve durum dört dört. Kim kazanırsa birinci olacak.
Tekerlek. Arkadaşlar kazandık. Kazandık arkadaşlar. Videomuzu izleyerek çok para kazanıyoruz. Klasik de yapabilirsiniz. Klasik öylesine para kazanıyorsunuz ama azıcık kazanıyorsunuz. Görev yaparak daha çok kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.